Selamlar herkese. Yepyeni bir arena videosuyla karşınızdayım. Bugün arenada ölümsüz bir build yapmaya çalışacağız. Yanımda da Cemal abi var. Hoş geldin Cemal abi.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bugünkü sorumu soruyorum. Bir A D C olsanız yanınızda hangi support'u görmek istersiniz?
Evet. Oy, sağlam soru. Benim cevabım Leon abi ya.
Sağlam soru abi.
Her şeyi yapıyor. Şampiyon. Şampiyon gibi şampiyon ya.
Leona bir eve gelip çay demlemiyor. Harbiden öyle bir çar ya.
Harbiden var ya.
Ben de Leona'yı severim abi.
Oy, mistik yumruk geldi. Bir insan daha ne ister ya Shyvana oynarken.
Hadi canım. Hadi canım.
Ama siz sizden olun arkadaşlar. Singed'da yemeli büyü almayın. Q'suyla çalışmıyor. Dün, <laughs> dün acıyla deneyimledim. Bu bu A F K galiba.
Gel ya. Müstekak kalmasaydı.
Yo, geldi. Q'suyla iki çiçeği bir, birden alıyor ya bu çar.
O güzel ya harbiden. Vur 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 vur.
Lan Q'yu yanlış attım. Gidiyorum.
Hadi.
Öl artık. Çok hasarımı öldüm ya.
Harika.
Şeyi keserim dedim. Ben ölür dedim de ölmedi eleman bir türlü. Keşke direkt Kata'ya da alsaydım. Şimdi Mok Mokarci yani Kalista gibi ya.
Kalista mı Zed mi? Atmamış da. İnşallah round ortasına yanlışlıkla atar.
<laughs> Çok etkilemedi ama.
Ama işte değerlendiremedin. Aha. Bunu atayım gidemesin.
O ne yaptı? O ne yaptı? Portaldan Zed gelecek de.
Gelse ne olur? Bu olurmuş, tam gelmesin.
Sen kaç. Bu da kaçtı ya. O altta can var mı? Yok, alttaki canı Zed almış. Ben bunu öldürdüm. Bu çiçek geliyor Mugo. <laughs> Güzel hareket.
Ha işte o hareketi yapmaması lazımdı ya.
A- O da gidemeyecek galiba. Altta can var. Lan portalı niye tıklayamadı başta?
Anlamadım ki. Hadi.
Nerede ki abi araba?
Cabbar halledecekmiş. Hiç zannetmiyorum halledebileceğini.
<laughs>
Cabbar halledecekmiş. Olacak iş mi yahu? Ben pek zannetmiyorum halledeceğini.
Aha. Ha, çalı gibi anladı ya.
Ah be. Ah be. Olsun ya.
Kalista E atmış amına koyayım yanlışlıkla.
<laughs> Yani. Oran bedeli aldım ya.
Vardı.
Yani bayağı bir saldırı arttırıyor bu yüz yirmi beş yirmi beş. Kritik veren support eşyası var mı yoksa düz A P eşyası mı alacaksın?
Bakmam lazım ona bir.
Gelsinler. Direkt ultiyle alacağım.
Onu düşünüyordum ben de şu anda yok galiba.
Öyle ultisiyle kaçtım.
Bak bölme hasarını ona göre.
Tamam tamam tamam. Bölsem bile artık çok şey o fark etmez ya. Da yetişemiyorum elemana.
Yüz...
Gel buraya gel.
Aldı.
Gel. Gel.
Portala mı gelecek?
Hiç zannetmiyorum <laughs> halledebileceğini.
<laughs> Ama yine de siz bilirsiniz.
<laughs> Burada mahvolmuş kralın kılıcını alıyorum. Hem can çalma hem saldırı hızı. Zed'e atlamak lazım.
A- ananı.
Ben de yedim ya. Zed'e atlayacağım ama bu bunlar ayar olmuşlar galiba sana. Ben de onlara ayar oldum, o yüzden vuruyorum.
Anlamadım.
Gel şimdi buraya dev. He, halledecek miymişsin sen?
Candayım, iki saniye dayanabilir misin?
Sence? Portala giremedi lan eleman, orada, orada bir şeyler oldu bak. Anlamadım.
Adam öldü amına koyayım. Bak hala bana geliyor. Bak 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 bak. Z mi?
Çelik yürek.
Bu ne ara öldü?
Oğlum Zed'i öldürdüm, oyunu kazandım.
Ben onu fark etmedim ama.
Elemanın haberi yok. Isınma şey kana kan aldım ya. Ben son durak mı alsam, Kraken mi alsam kararsız kaldım. Son durak aldım ya ama. Sen şu an yüzde kaç kritiktesin? Skill atınca falan.
elli de skill atınca artıyor işte, bakmadım hiç ona.
Al. Tamam bu kaçtı. Ben buna koyuyorum abi. Azamayacağın azalsın bari.
Aynen.
Hasarımı gördün mü?
Ay Pyke gibi ananı avradı. O ne lan?
Mugo selam.
Mugo o adam kritik yedi.
<laughs> Mugo.
Iy, flash'a bak deminden şimdiye.
<laughs> Mugo benim canın hasarını gördün mü sen orada? otuz A P ver. Buna kimin ultisi geldi?
Ya gibi sen.
Elemana bunun da ultisi gelmiş. Ama ben onun azalmayacağını azaltacağım için. Kime de alalım? Yasuo'ya da alalım bence ya burada.
Yürü yürü.
Ama Yasuo da çok vuruyor ya, haberin olsun.
Duvarı var, Q atamıyorum.
Kaçtım oradan. Kaçmak zorundaydım. Alttaki cana gidiyorum. Oradan geleceğim sana. Geliyorum ama öldün galiba sen.
Okey. Senin yapacağın işi sikeyim.
Okey. Sakin ol. Ölüyordum orada, görmedin mi? Hmm, cellat aldım.
Cellat mı geldi?
Mugo. Kataya mı? Ya eleman bırakmıyor beni ya.
Bırakın lan adamı.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş böyle?
İlk eşyayı satıp ben alacağım prizmatik. Ben de bir zar attım.
Beni çok tatmin etmedi ya.
Bana çok gelmedi. Ateş bas pelerini aldım. Bana da çok iyi şeyler gelmedi ya. Değişken kuvvet veriyor değil mi bu aynı?
Oo, bunların ikisi de sıkıntı.
Belki risk hoca alabilirim.
İkisi de çok sıkıntı.
Biz bunları yendik az önce. Biz az önce yendiğimiz adamlarla bir daha niye oynuyoruz?
Ya bilmiyorum da itemler yeni bu fark ettim, sıkıntıymış yani.
Bizim Kata'yı yakalamamız lazım sadece. Böyle seni tek bırakmış gibi yapayım. Çuprol ciddi anlamda.
Tamam.
Ama çok önündesin. Biraz bekle. Geliyor. Kata harbi kaçıyor ya.
Bir yandan da yetenek atıyorum.
Aynen aynen, sen yetenek hızı biriktir. Gel şu şeyi alalım. Gel şu şeyi alalım. Alttakine gidelim gel.
Oğlum.
Alayım yani.
Alalım derken. <chuckles>
Alayım yani. <laughs> Ya Kata gel artık gel. <laughs> Gel.
Ya bitti bitti, yer kalmadı. Bu alanın küçülmesi buna yarayacak ya.
Hiçbir şey olmaz. Ben Kata'ya... <clears throat> Ya gene kaçtı. Yani alanın küçülmesi bize bize yarıyor oğlum.
Al.
Hayırdır?
Kata ultisi de var ya, onu bekledi bence o.
Ama eriyor ki Kata direkt anında.
yirmi iki kritik vuruş aldım.
O on sekiz A D otuz A P aldım. Ben bir örs daha çektim. kırk bir A P ver. Ben kana susamış aldım burada ya. Can çalmam olsun abi iyice.
Ben şeyi fark ettim. Dinçleştirici ay taşı almamışım. Onu aldım.
Ona rağmen yani. Abi benim şu an yüzde yirmi mutlak sömürüm. yüzde yirmi sekiz can çalmam var. Ve sürekli vuruyorum yani. Saldırı hızım iki otuz. Q atınca falan iki seksene çıkıyordu galiba. Tam hatırlayamadım.
Eksi kırk beş veriyor.
Şimdi
Round.
bunlar ulti deneyecek.
Şurada muhtemelen.
Güzel, ultisini kaçırdı. Sana oynayacak bu eleman. Da ölürsün kanka öyle gelirsen. Ne yaptı bu?
Ölme lan.
Vuramadım abi ya. Portalım var.
Bir ulti daha mı? Güzel vuramadı şurikenlere. Dayan oğlum. Çiçek var. Bir şeyler yap. Enti ya.
Vuramıyorum ki.
Abi Zed'in kılıç valsi bozdu ya. Orada gidip Rumble'a da vuramadım. Hiç sorun değil, alırız. Çeviririz. Ya alacağımız şeydi o. Sağlam sağlık mı alsam ya? Hareket ettikçe can mı yenilesem?
Hı hı. <chuckles>
Bunu aldım ya.
Parazit ilişki geldi bana.
Ben bunu seviyorum. Evet geldi bunlar. Ezreal'ı yakalamak lazım. Aslında gidip direkt Fizz'e de alabilirim biliyor musun? Hatta önümüzdeyken Fizz'e de alsam mı? Ama Ezreal...
Olabilir.
Ezreal çok vuruyor.
Ezreal'i şöyle biraz durdurayım. Aa, şey yok var Hüseyin.
Tamam biraz... Tamam geldim buna. Şeye git sen. Şeye git. Ne vuruyor oğlum bu Ezreal? Ya Jhin de bana koydu bir tane.
Dikkat et bana. Ulti var.
Tamam tamam farkındayım. Gidiyorum ben oraya. Ya şunu öldüreceğiz de.
Tamam. Al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Önünde durmaya çalışacağım ben senin.
Öyle biraz can yenileyim yürüyerek. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Bana baksın, sorun değil, yürü. Ultim var. Önüne attım.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
<chuckles>
Helal sana. Şimdi geldik bunlara. Bakalım. Bunları daha rahat alırız gibi. Saldırı hızı botunu satmak istemiyorum. Ben örs alacağım o yüzden. Şimdi yirmi A D. yüzde yirmi üç saldırı hızı. Kudret kristal aldım buradan. Bir de güç nektarı aldım. Tamam.
Pas geçiyoruz bu round.
Pas mı geçiyoruz biz bir de? Oğlum, he, bunlar elenmemiş.
Evet.
Ben elendiler sanıyordum. Tamam.
Yok. Neyse ya, ikisi de O P, biri gitsin de.
Zed aldığı eşyayı tamamlayamamış ki. A P'si yok elemanın, alacağı karanlık şey almış ama. Ha, Ezreal çok darlıyor abi ya. Onun için dedim ben, baksana.
Evet.
Da Zed şuriken tutturamıyor eleman.
Doğru.
Da şunu yapması çok tehlikeli işte ya.
Gitti ama yine de.
Da Fi-,
Ultisi var, kılıç varisi var.
Fizz'in şeyi ne öyle? Canı.
Gözükmüyor mu hocam?
Da oy bayağı hasar yedi.
Biz çok yanlış oynuyor ya.
Aynen. Aynen.
Ben bir prizmatik alacağım öncelikle, onu biliyorum.
Ben örs alıyorum. on altı büyü nüfuzu. Can falan lazım bana ya. Kiraskel aldım. otuz altı büyü direnci, yirmi bir A D. Zar attım. Yani on beş A D. yirmi bir A D'yi almadık, on beş A D aldık ya. Evet. Set ve bu harita. Yani en sevmediğim şey
Adamlar da O P iken gelmesi.
vuracak. Yanlışlıkla portala tıkladım ama multi ile gelirim yanına, sorun olmaz.
Tamam, ben bekliyorum. Sıkıntı yok.
Yani ben vurdum <laughs> gibi geldi bana ama.
Bana ulti atıp duruyor ya. Sebebini anlamadım.
Bana geldi Zed burada. Vuruyorum burada. Oy öldü bu.
Vur sendeyim. Full yeniliyorum. Dikkat et.
Ben flash attım korkudan.
Tamam yenileyeceğim.
Tamam.
Rahat.
Can alacağım. Neredesin Zed? Canı ultin geldi galiba senin ama. Yat oğlum aşağı.
Abi hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiçbir şey. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Biz zaten bunları yenecektik de orada bir yanlışlık oldu.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
Bir kız aldı aklımı gelin. Ha böyle.